Yenişehir Belediyesi, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından sağlanan yaklaşık 10 milyon TL değerindeki ekskavatör ve çöp konteynerlarını teslim aldı. Aylar boyunca Yenişehir ve Bursa kamuoyunun gündeminde devletin yapmış olduğu hibe desteğinin belediye meclisinde kabul edilmeyişi tartışılmıştı. Bugün itibariyle o devlet desteği belediyeye ulaştı. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, hibenin özellikle ekskavatör kısmının hizmet kapasitesini önemli ölçüde artıracağını belirtti.
Bu hibeyle birlikte özellikle ekskavatörün belediyemize kazandırılması hizmet kapasitemizi çok ciddi ölçüde arttıracak. Ekskavatör ilçemizin altyapısını iyileştirecek, sorunlara anında müdahale etmemizi sağlayacak ve hem zaman hem de maliyet açısından Yenişehir'e büyük bir avantaj kazandıracak. Yol açma ve bakım onarım çalışmalarından dere ve kanal temizliğine, acil durum müdahalelerinden kırsal mahallelerimizin ihtiyaçlarına kadar birçok alanda bu ekskavatör belediyemizin sahadaki kolu, gücü ve hız kazandıran en önemli ekipmanlarından biri olacak. Artık birçok işi dışarıdan hizmet alımıyla değil, kendi imkanlarımızla daha hızlı ve çok daha ekonomik bir şekilde yapabileceğiz.
Hibe kapsamında teslim edilen yeni çöp konteynerları ile birlikte temizlik hizmetlerinde modernizasyon hedeflediklerini söyleyen Özel, mahallelerde daha düzenli, sağlıklı ve temiz bir çevre oluşturulacağını kaydetti.
Yeni çöp konteynerlarımızla temizlik hizmetlerimizi modernize ederek mahallelerimizde daha düzenli, sağlıklı ve temiz bir çevre oluşturmayı inşallah hedefliyoruz. Yenişehir Belediyesi olarak ilçemize değer katacak her fırsatı değerlendiriyor, kaynaklarımızı doğru, verimli ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına göre planlayarak hizmetlerimizi güçlendiriyoruz.